Merhaba arkadaşım, sizlere Toyota Yaris arabasından bahsetmek istiyorum. Pek çok kişi, özellikle de eski kullanıcılar ve bayiler, birinci nesil Toyota Yaris'in yıkılmaz bir araba olduğunu düşünüyor. Gerçek şu ki, tipik bir şehir arabası için dayanıklılığı ortalamanın üzerindedir. Japonya'nın basit teknolojisi dayanıklı ve çok güvenilirdir. Ancak küçük Yaris'in de kusurları yok değil. Arabanın en karmaşık elemanı olan V F T değişken valf zamanlama sistemi bazen problemlere neden olur. Yüz germe öncesi arabalar, bir nokta üç ünite biraz fazla yağ tüketebilir, vites kutularındaki rulmanların yıllar sonra değiştirilmesi gerekir ve lambda sensörleri ve katalitik konvertörler, örneğin Alman arabalarındaki kadar dayanıklı değildir. Ancak bunlar araba hakkındaki olumlu düşünceyi bozamayacak kadar küçük şeyler. Gerçekten sorunlara neden olabilecek tek şey korozyondur. Süspansiyonun montajından sorumlu eşikler, zemin ve elemanlar çürüyor. Bazı arabalar o kadar çürük ki onları satın almak sadece para israfıdır. Bir Yaris satın alıyorsanız ve incelemek için çok az zamanınız varsa, yalnızca gövdeye ve şasiye odaklanın. Yaris hala iyi görünüyor ve iç hacmiyle şaşırtıyor. Gösterge panelinin orta noktasına yerleştirilen küçük gösterge ekranı okunaklı olmayabilir. Ancak zamanla bu bir avantaja dönüşüyor, önde hiçbir şey yok ve üzerine bir şey koyabilirsiniz. Boyutları göz önüne alındığında Yaris oldukça geniştir ve bu sınıfta daha fazla alana sahip bir arabaya ihtiyacınız varsa, bir station wagon ve minivan karışımı olan Yaris Verso da vardır. Bu varyantın ana dezavantajı, rüzgara karşı çok hassas olan yüksek ve dar gövdedir. Toyota Yaris iki nedenden dolayı çok özel bir A segmenti otomobilidir. Öncelikle kilometrenin o kadar da önemi yok, üç yüz bin kilometre yol yapmış bir araba satın almak. K M, henüz dünyanın sonu değil. İkinci neden ise dizeldir. Hatta bu model için oldukça başarılı olan bir nokta dört D eksi dört D tavsiye edilmektedir. Basit tasarımı, bu tür birimlerin birçok rahatsızlığını unutmanızı sağlar. Çift kütleli Volan veya D P F filtresi yoktur. Toyota Yaris'teki tipik hatalar, görünüm değişikliği öncesi benzinli motorlarda küçük arızalar, egzoz gazı arıtımında başarısızlıklar. Şanzıman yataklarının daha hızlı aşınması, motor ekipmanı arızaları, şasi ve gövdenin korozyonu. Ne aranmalı? Güncellenmiş arabalar iki bin dörtten itibaren. Kaçınılması gerekenler, ileri düzeyde korozyona sahip araçlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videoma puan vermeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda onlar hakkında yazmayı unutmayın.